Değerli basın mensupları, ekranları ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız. E P D K tarafından lisanssız elektrik üretimi yönetmeliğinde bir gece ansızın yine bir değişiklik yapıldı ve bu konuda kamuoyunu aydınlatacak bir açıklama geldi. Bu değişiklik tabii ki enerji yatırımlarının önünü açabilecek bir mevzuat değişikliği olması açısından son derece önemli. Ancak usul ve uygulamada bazı yanlışlıklara yol açacağı da bir gerçek. Sektöre yarar kadar zarar verecek bir değişiklik. Yönetmelikteki değişikliğin tüketim ihtiyacını karşılamak üzere kurulabilecek yenilenebilir enerji santrallerinin önündeki engellerin bir kısmını kaldırdığı söylenebilir. Uygulamada da bazı esneklikler getirmiş ve böylece gelişmiş enerji piyasasına sahip ülkelere bir adım daha bizleri yaklaştırmış olabilir. Buraya kadar hepsi tamam. Ancak birkaç konuya şerh düşmek zorundayız. İlgili değişiklik geriye dönük uygulamalar içeriyor ve bizzat E P D K'nın başkanının yatırımcılara yönelik suçlayıcı açıklamaları bunlara örnek teşkil ediyor. Çünkü bu uygulamalar ve açıklamalar Türkiye'yi seçmiş ve bundan sonra da seçmeyi düşünen yatırımcıda güvensizliğe yol açabilir. Dolayısıyla yatırımcıyı yatırım yapmaktan uzaklaştırabilir. Hatırlayın, Mayıs iki bin on dokuzdaki lisanssız üretim yönetmeliği aslında sanayici için olumlu bir adımdı. Bu yönetmelik fazla satılan elektriğe bir sınırlama getirmiyordu. Sanayiciler de buna dayanarak ihtiyaçlarının ötesinde elektrik üretimi yapacak kapasitede santraller kurmuştu. Ancak E P D K dün gece yayınladığı değişiklik ile iki bin on dokuzdan sonra yatırım yapan sanayicileri adeta cezalandırma yoluna gitti. Üstelik açıklamada sanayicileri zan altında bırakan bir dil ve üslup kullanıldı. İktidar her alanda olduğu gibi yenilenebilir enerji yatırımlarını teşvik mevzuatında da oyun devam ederken kural değişikliği yaptı. Geriye doğru işleyen bu düzenleme paydaşlarla yeterli istişare yapılmadan, sonuçları düşünülmeden, alternatif yolları konuşulmadan ben yaptım oldu zihniyetiyle gerçekleştirildi. Böyle bir düzenleme yatırımını tamamlamış girişimcilerin üretime fiilen el koyma, gelirlerini hukuksuz şekilde tırpanlama ve bankalar nezdinde onları temerrüde düşürme sonuçlarını doğuracaktır. Böyle bir durumda hukuki öngörülebilirliğin olmadığı bir ülkede Allah aşkına söyler misiniz kim yatırım yapabilir?
Enerji piyasası mekanizma ve kurallarının belirli bir düzeye ulaştığını memnuniyetle görüyoruz. Ancak işlerliği arzu ettiğimiz noktada bir türlü sağlanamıyor. Açıkça ifade edelim ki, ülke ekonomisi için adeta bir kara deliğe dönüşmüş enerji piyasasını işler hale getirmek de inşallah bizlere nasip olacak. Çünkü mevcut yönetim siyasi kaygılar ve çıkarlarla rekabetçi bir piyasa oluşumunu engelliyor. Bunu geride bırakacağız. Çözümlerimiz son derece hazır ve bunu da kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu kapsamda Deva Partisi olarak bu düzenlemenin olumsuzluklarını bertaraf etmek ve telafisi mümkün olmayan zararların önüne geçmek için Bakanlık ve E P D K acilen şu adımları atmaya çağırıyoruz. Malumunuz biz muhalefet anlayışında sadece sorunları konuşan değil, aynı zamanda iktidara çözüm önerileri de sunan bir anlayışın temsilcisiyiz. Bu kapsamda düzenlemenin Mayıs iki bin on dokuzdan itibaren bağlantı anlaşması yapmış projelerden başlatılmasının doğru olmadığını, eğer bir düzenleme yapılacaksa bunun yerine Eylül iki bin yirmi ikiden itibaren yapılacak çağrı mektupları başvurularıyla uygulamanın başlatılması gerektiğini ve yönetmelikte geriye dönük yapılan düzenlemenin hukuki öngörülebilirlikten uzak olması ve öncesinde var olan yönetmeliğe uygun davranmış yatırımcıyı mağdur etmesi nedeniyle derhal kaldırılması gerekmektedir. Bir diğer husus ise lisanssız üretim yönetmeliği ilk yayımlandığı iki bin on yılından itibaren bugüne kadar üst üste yapılan yamalar ile çok karmaşık ve anlaşılmaz bir metin haline geldi. Burada yapılan her değişiklikten sonra E P D K'nın ayrıca açıklama yapmaya ihtiyaç duyuyor olması da bu durumu açıkça ortaya koyuyor. E P D K lisanssız üretim yönetmeliğini basitleştirerek yeniden yazmalıdır. Uygulamayı tüm sektör paydaşları için anlaşılır hale getirmelidir. Yine yenilenebilir enerji kaynakları alanları mevzuatı, yenilenebilir enerji yatırımları için yeterli bir kanal değildir. Bakanlık ve E P D K acilen lisans yönetmeliğini tekrar canlandırmalı ve özellikle ikili anlaşmalara müsaade etmek yoluyla sektörün önünden çekilmelidir. Yani devletin her şeye müdahalesi, E P D K'nın her şeye müdahalesi bu alanda çok büyük rahatsızlık yaratmaktadır. Bu nedenle yenilenebilir enerji yatırımlarına tüm kanalları açmak gibi bir yükümlülük söz konusudur.
Yenilenebilir enerji yatırımlarının önündeki en büyük teknik engel ise hiç şüphesiz ülkemizin iletim ve dağıtım altyapısıdır. Bu nedenle bakanlık, T İ Yaşım ve dağıtım şirketlerinin altyapı yatırımlarını destekleyecek ve hızlandıracak mekanizmaları acilen geliştirmelidir. Değerli basın mensupları, biz Deva Partisi olarak yatırımcı dostu ve tekelci olmayan, rekabetçi piyasayı öne çıkaran yaklaşımdan yanayız. Düşük fiyat tarifesi uygulamasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyoruz. Bunun sosyal devletin bir gereği olarak dar gelirli aileler için temel ihtiyaçlarla ilişkilendirilmiş sınırlar dahilinde olması gerekliliğini vurguluyoruz. Gerek güneş enerji santralleri, gerek rüzgar enerji santralleri, gerekse de jeotermal enerji santralleri yatırımı yapmak isteyen yatırımcılar, yenilenebilir enerji kaynak ayrımı dışında alternatif yollar bekliyor. Eğer üretim kapısı açılırsa birçok yatırımcı lisanslı üretim yoluyla tüketicilere doğrudan enerji satabilecektir. Sektörün talebi de kamudan hiç şüphesiz şunlardır. Öncelikle yatırıma yokuş yapmasını devletin arzu etmemektedir. Yolu kapatmayın. Ayrıca da teşvik de vermeyin. Resleri, GES'leri biz kurarız diyor yatırımcı. Birebir tüketiciyi buluruz, aracısız da satarız ve kış ayları geldiğinde İran'dan doğalgaz gelecek mi? Rusya'dan doğalgaz gelecek mi? Doğalgazla elektrik üretecek miyiz diye korkulu rüya görmekten yeterince bizim önümüzü açın ve daima millet olarak uyanık kalalım diyor yatırımcı. Deva Partisi olarak da bizler bu yatırımcılara iktidara geldiğimizde yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji üretimini geliştireceğiz. Çok net taahhüt ediyoruz. Elektriğin maliyetini düşüreceğiz ve Türkiye'nin geleceğini kendi imkanlarımızla, yenilenebilir enerji imkanlarıyla inşallah aydınlatacağız diyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.